Evet, selam arkadaşlar. Siyah presa canario oluyor mu? Oluyor mu? İşte bu siyah presa canario. Kapmasın bizi. Aferin sana akıllı çocuk. Aferin.
O daha yavru.
Aferin.
Altı aylık.
Evet, siyah presa canario. Bahsettiğimiz bu eski type denilen kanlardan gelen özel presa canario'lardan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi siyah presa canario işte bu. Oluyor mu? Aha. Hem de çok güzel oluyor. Gel bakalım. Ay, ay. Evet, siyah presa canario görmek istiyorsanız Guardia Turca çiftliğine geleceksiniz. Siyah presa canario'lar nasıl oluyor? Burada göreceksiniz. Bakın arkadaşlar, köpek yılan gibi. Yılan gibi köpek. Hani biliyorsunuz Alman çobanda biz solitçiyiz. Alman çobanın da siyahını severim. Kuşun da siyahını severim. Güvercinin de siyahını severim. Presa Canario'nun da siyahı bir başka oluyormuş yani. Çok güzel. Ya bakalım buraya. Adı neydi? Leo. Leo. Süpersin. Harikasın Leo. Evet arkadaşlar, bu fragman videosuydu. Presa Canario geniş video gelecek. Bunu size kısa video olarak hemen atacağım. Cem abi de burada. Cem abiyle de biz de. Evet, güzel bir Presa Canario videosu hazırladık her iki kanal içinde. Siyah Presa Canario'muz da burada. Yeni videolar geliyor. Kanalları takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sana şov yaptıracağım.